Merhabalar. Merhabalar, herkese selamlar. Hakkari tarafı inaktif, evet. Ses görüntü netse fazla uzatmayacağım. Kısa bir bilgi olacak. Bildirimler de gitsin en azından. Aleykümselam. Net. Tamam. İsmail kardeşim, İsmail Erdoğan. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Yeni gelenler de hoş geldiler. Bu saatte ben canlı yayın yapmam kolay kolay. Ama her başarısızlık ardından bir başarıya saklar. Ben hep korkularımın arkasına saklansaydım bugünlere gelmezdim. Korkusuzca çıkıp bir şeyler söyleyeceğime yemin ettim, söz verdim. Özellikle Hatay depremi sonrası. Doğu biraz canlanacak. Doğu derken doğudan kastım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 2 tane 3 tane dörtlük pik var. Dörtlük, 4,5'luk pik var. Hani Bingöl, Hakkari sallanıyor. Ben şimdi Bingöl, Hakkari bugün Japonya depreminden sonra Doğu enformasyonu komple karıştı diyebiliriz. Daha önce çıktığım programda da en son biliyorsunuz RTV'de canlı yayında söylemiştim. Van depremiyle ve Sendai depremiyle alakalı bağıntıyı çözmüştüm diye. Arkadaşlar şu 15 günlük sürece özellikle dikkat edelim. Yani ben hani bir süre vermek istemiyorum ama Kahramanmaraş başta olmak üzere Kahramanmaraş, Malatya, Bingöl, Hakkari'yi ben hiç veri olarak almamıştım. Onun verisini toplamaya başladım ama en azından deprem bölgesi başta olmak üzere özellikle burası ve Doğu Anadolu'ya da dikkat etmemiz lazım. Elinde ne var? Ne söylüyorsun? Lafı geveleme. Açık açık konuşacağım. Tabii ki en doğrusunu bilen Allah, en doğrusunu gösterecek olan zaman. Ama 3 tane 4 tane 4 küsürlük deprem var. 4,5 4.6 çıkıyor en büyüğü. O dörtlük depremlerin 4.1 4.6 arası. Bir tane 5.10'da 5, 5.10'da 4'lük bir deprem var. Pik işareti var. Bir tanesi de 6.10'da 2 arkadaşlar. O yüzden ben gecesiyle gündüzüyle emin olun hani orada bir bomba atıp geri çekilme taraftarı değilim ama bu ilk pikler alındı. Japonya depremiyle alakalı ya da değil ama Doğu istasyonları komple allak bullak olmaya başladı. Bu yüzden dikkatli olun. Hani ben en son MR'yi bile alsam söyleyeceğim ama en azından şu 10-15 günlük sürece lütfen dikkat edelim derim. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu yüzden hani bir kez daha yineliyor. Ben buna benzer bir piki yine Kahramanmaraş depremleri zamanında almıştım.
O bölge en azından başta olmak üzere Kahramanmaraş ile Malatya aralığı ve Bingöl tarafı en başta dikkat etmeli. Hakkari depremleri özellikle takipteyim. Oradaki bindirme zonu ya da sıkışma zonu dediğimiz Bitlis Zagros tarafında olan depremler. Bunu söyleyeyim. Lafı gevelemek istemiyorum. Bunu söyleyeyim. En azından bilinsin, edilsin. Tabii ki bu benim şahsi araştırmalarıma dayalı şahsi görüşümdür. Kesinliği yoktur. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Ama iyi kötü ben burada doğrusuyla yanlışıyla sizlerle paylaşacağıma söz vermiştim. Elimdeki her emareyi bundan söyleyeyim. Doğu Beyazıt'lık bir durum yok arkadaşım. Bak burada güzel güzel insani olarak, vicdani olarak ne kadar da zor olursa olsun bir şey anlatmaya çalışıyorum. Allah rızası için anlamaya çalışın. Bunu söyleyeyim. Tamam. 6-10'da ikilik pik. Ya dediğim gibi özellikle Kahramanmaraş başta olmak üzere Kahramanmaraş Malatya aralığına dikkat edelim. Bir. İkincisi Bingöl tarafı Hakkari depremlerinde izlemekteyim. Diyeceğim bu. Üstündeki vebali en azından atayım. Doğru ya da yanlış. Zaman en iyi süreç, en iyi göstergeç. Bunu göreceğiz. Tamam. Valla neresi ne kadar etkilenir bilmem. Ben elimdeki emareyi söylemekle yükümlüyüm. Ben bir kestirim yaptım. Elimdeki emareleri okudum. Bunu da sizinle paylaştım. Ben jeofizik, jeolog, mühendis değilim ama iyi kötü elimdeki veriler orayı gösteriyor. Bunu da söyleyeyim. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Dediklerim belli, söylediklerim belli. Bundan sonrası da hak en doğrusunu, en güzelini gösterecektir. Rabbim kimsenin hani şu zamanda, hele hele şu zamanda ne bileyim rahatını, huzurunu bozmasın diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı geceler arkadaşlar.